Selam canlar. Siz başlıyorsunuz, renklerdeyiz.
Aleykümselam. Evet.
Sonuncu kıtada bir ben, bir sen. Şiir bende.
Tamam. Tamam olur.
Buyurun.
Odam kireç tutmuyor, kulu kuma katmıyor. Odam kireç tutmuyor, kulu kuma katmıyor. Sevdam baştan gülmüyor, sarılıp yatmayınca. Sevdam baştan gülmüyor, sarılıp yatmayınca.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir
Yüzüm gülerdir beni,
benim. Sevgir gönlüme benim, kalbim ilaçtır benim. Sevgir gönlüme benim, kalbim ilaçtır benim. Sev, gir yüreğime, kalbim ilaçtır benim.
Baba ben derviş miyim?
Babam ben derviş miyim?
Hırkamı giymiş miyim?
Hırkamı giymiş miyim? Babam ben derviş miyim? Hırkamı mıyım?
Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyüm?
Ben sevdiğimi eller aldım, ben niye ölmüş müyüm? Vay ben ölürüm, canım diye ölürüm. Vay ölmek, ölürüm ben. Canımdan, candan ölürüm ben.
Zaman akan su misali, biter takvimler.
Zaman akar.
Arzuları yarım kalmış gönül neylesin? Günler, aylar, seneler geçiverdi. Döner mevsimler. Baharını kışlar almış. Gönül neylesin? Kara kaşın ahenginden avare olmuş.
Kara kış ben ölmeyem, diye ölür müyem?
Başı namını zikrederek dolanır dağı taşı. Bir ahu göz bela etmiş serine. Bu ataşı içten içe ona yanmış gönül neylesin?
Bu ateşin içindeyim.
Neylesin gönül?
Eyvallah kardeşim.